Şurası şehitlik. Şu ileride görmüş olduğun sık ağaçlı arazi benim. Arkada denizi görüyorsun. Bu arazi böyle devam ediyor. Devam ediyor. Devam ediyor. Bu, bu, bu arazinin bir kısmını da bazıları ekmiş. Devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Ve aşağıya kadar devam ediyor. Bak görüyorsun. Bütün o alan benim arazim. Bu bir kısmı, bir kısmı da yola cepheden, yol kenarından içeri girince olacak. O e, şey denen bin iki yüz liralık arazide şu sarı alan. Şu sarı alanı görüyorsun ya. Şu sarı alan ki benim bir kısmımı da almış. Oraya bir şeyler ekmiş. O sarı alanda bin iki yüz lira denen arazi bak arkada gözüküyor.